Merhabalar, bu videoda Teknofest'ten ve başvuru süreçlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle ben kimim? Ee, ismim Sena. Bilgisayar öğretmenliği alanında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum ve ardından Boğaziçi Üniversitesi'nden eğitim teknolojileri üzerine yüksek lisans yaptım. Geçen sene öğrencilerin bilgi işlemsel düşünme becerilerini ölçen bir test geliştirdiğim tezimi başarıyla tamamlayarak mezun oldum. Akademik hayatımın yanında yedi yıldır robotik kodlama, yazılım ve proje dersleri veriyorum. Ee, bu süre zarfında birçok öğrenciye robotik kodlama eğitimi verdim ve onların teknolojiyle olan ilişkisini güçlendirmeye çalıştım. Teknofest ise benim için sadece bir yarışma değil, aynı zamanda bir öğrenme platformu. iki bin on dokuz yılında V I P alan sorumlusu olarak bu heyecan verici atmosferde yer aldım. Sonrasında kendi öğrencilerimle birlikte Teknofest'e katılarak projeler geliştirdik ve Gaziantep Teknofest'te ilk ve ortaokul kategorisinde ilk on proje arasında yer aldık. O günden beri her sene Teknofest projelerine danışmanlık yapmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Ee, şimdi kısaca size Teknofest'ten bahsetmek istiyorum. Teknofest, Türkiye'de milli teknolojinin gelişme, geliştirilmesinde kritik rol oynayan birçok kuruluşun paydaşlığıyla düzenlenen havacılık, uzay ve teknoloji alanlarında gerçekleşen Türkiye'nin ilk ve tek festivalidir. Bu etkinlik toplumun her kesiminde teknoloji ve bilim konusunda farkındalık oluşturmayı hedeflerken aynı zamanda Türkiye'nin bilim ve mühendislik alanlarında yetişmiş insan kaynağını arttırmayı amaçlar. Gençleri teknolojiyle buluşturarak onları cesaretlendiren, yenilikçi fikirlerini geliştirmelerine olanak sağlayan bu festival, geleceğin teknoloji liderlerinin yetişmesine de katkıda bulunuyor. Teknofest sadece bir yarışma değil, aynı zamanda atölye çalışmaları, sergiler, paneller ve eğitim programlarıyla geniş bir etkinlik yelpazesi sunuyor. Bu gençlerin ve teknoloji meraklarının deneyimlerini paylaşabileceği, öğrenebileceği ve yeni fikirler geliştirebileceği bir platformdur. Bu festival ülkemizin teknoloji ve yenilik alanındaki potansiyelini ortaya çıkarmak ve geleceğe dair umut verici projelerini hayata geçirmelerine zemin hazırlamak adına oldukça değerli bir fırsattır. Teknofest her sene farklı bir ilimizde gerçekleşir ve yaklaşık bir hafta sürer. Festivalde birçok gösterinin yanı sıra Teknofest yarışmalarının finalistleri yarışır. Yarışmalara başvurular için bu sene son tarih yirmi Şubat'tır. Başvuru sonrasında takımların projeleri ön değerlendirme, detay değerlendirme ve proje sunum aşamalarından geçer. Bütün aşamaları başarıyla tamamlayan takımlar Teknofest'te finalist olmaya hak kazanırlar. Şimdi biraz size kategorilerden bahsetmek istiyorum. İlkokul kategorisinde altı tane yarışmamız var. Akıllı ulaşım yarışması, çevre ve enerji teknolojileri yarışması, eğitim teknolojileri yarışması, engelsiz yaşam teknolojileri yarışması, insanlık yararına teknoloji yarışması, Farus hata ayıklama ve öneri yarışması. Ortaokul kategorisinde ise bunlara ek olarak insansız sualtı yarışması, robotik yarışmaları, tek, e, Teknofest Robotik yarışması ekleniyor. Lise ve sonrası seviyesindeki yarışmalara bakmak için Teknofest'in internet sitesinden e, ilgilendiğiniz, e, ilgilendiğiniz program grubunu seçerekten yarışmaları ayrıntılı bir şekilde de görebilirsiniz.
Şimdi kısaca genel yarışmalardan bahsetmek istiyorum, bütün yaş gruplarına uygun olan. Akıllı Ulaşım Yarışması, sınırlı yol kapasitesi, artan trafik ve hareketlilik talepleri karşısında daha güvenli, hızlı ve kolay ekonomik ulaşım ihtiyacını karşılamak için yüksek teknolojiyle desteklenen akıllı ulaşım uygulamalarını teşvik ederek geleceğin ulaşım teknolojilerine yönelik vizyon oluşturmayı amaçlamaktadır. Çevre ve Enerji Teknolojileri Yarışması, toplumda yenilenebilir enerji kullanımı ve enerji verimliliği kültürünü geliştirerek çevre bilincini artırmayı hedefleyen yenilikçi ve teknolojik fikirlerin ortaya çıkmasını amaçlamaktadır. Eğitim Teknolojileri Yarışması, öğrenmeyi teknoloji entegrasyonuyla kolaylaştırarak kalıcı hale getirmeyi ve bu konuyu çok yönlü ele almayı teşvik eden ürün geliştirmeyi amaçlamaktadır. Engelsiz Yaşam Teknolojileri Yarışması, özel gereksinimli bireylerin yaşam kalitesini artırmayı, toplumsal bütünleşmeyi desteklemeyi ve yerli ve milli kaynaklarla hayata geçirilebilecek teknolojik çözümleri teşvik etmeyi amaçlamaktadır. İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması'nın amacı insanların hayatını olumlu yönde etkileyecek, topluma sağlay- fayda sağlayacak projeler geliştirmelerini teşvik etmek. Ee, özellikle teknolojik ve ekonomik açıdan dezavantajlı bölgelerde sağlık, ilk yardım, afet yönetimi ve sosyal inovasyon alanlarında sorunları çözerek hayatı kolaylaştırmak ve bu teknolojilerin özgün ve milli kaynaklarla hayata geçirmek. Şimdi geldik asıl soruya. Proje fikrini nasıl bulabiliriz? Bunun için e, Teknofest'in internet sitesinden her yarışmanın geçmiş yıl raporları yayınlanıyor. Ve buradan Teknofest'in ilk e, zamanlarından beri yayınlanan raporları görebiliriz. Bu raporları incelemek bizim için çok ufuk açıcı oluyor ve değişik fikirler geliştirmemize fayda sağlıyor. Peki Teknofest yarışmalarına nasıl başvuru yapılır? Öncelikle w w w nokta t üç k y s nokta com adlı internet sitesine, kurumsal yönetim sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için e, internet sitesini yazdığımız zaman karşımıza çıkan kurumsal yönetim sistemi kısmından üye ol butonuna tıklamamız gerekiyor. Üye olmak için e, girmemiz gereken panel e, kişisel bilgiler, adres ve eğitim bilgilerini kapsıyor. E, buradan mu- muvaffakatname onayı da e, işaretleyerek üye ol butonuna tıklamamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey e, bir e-posta veya T C kimlik numarası sadece bir kullanıcıya tanımlanabiliyor. E, o nedenle geçmiş yıllarda eğer bu sisteme giriş yaptıysanız aynı hesapla giriş yapmanız gerekiyor. Yeni bir hesap açmanızı sistem kabul etmiyor. E, giriş yaptıktan sonra, üye olduktan sonra giriş yapıyoruz. Giriş için de e, e-posta ile ya da T C kimlik numarası ile giriş yapabiliyoruz belirlediğimiz şifre ile.
Buraya kadarki kısım hem takım üyeleri için hem de danışmanlar için aynı şekilde devam ediyor. Buradan sonrasında danışmanlar ve takım kaptanları için e, takım kurma ve başvuru yapma sürecini anlatacağım. E, üyeler bu işlemi kendi başlarına yapamıyorlar. Bir takım kaptanının veya danışmanın yapması gerekiyor. Şimdi öncelikli olarak sağ üst bölümde başvurularım ve takım bilgilerim, sertifikalarım, profilim kısımlarını görüyoruz. E, takım oluşturmak için iki metot var. Bir tanesi takım bilgilerine, sağ üst e, köşedeki takım bilgilerine tıklayarak açılan sayfadan yeşil renkli yeni takım oluştur butonuna tıklamamız. İkinci yöntem ise takım kur seçeneğine tıklayarak ana sayfadaki takım kur e, bloğuna tıklayarak e, direkt takım kurma kısmına geçmemiz. Takım oluşturma için de formda belirtilen bilgileri doldurmamız gerekiyor. Bu bilgiler neler? E, takım adı, üye sayısı, kuruluş yılı, türü, e, türünde okul seçeneğini eğer okuldan başvuruyorsanız seçmeniz gerekiyor. Okul seçeneğini seçtiysek e, ve takım kurum tipimiz bir K on iki e, Milli Eğitim'e bağlı bir e, ilköğretim okuluysa, bir ilkokul veya ortaokulsa veya lise ise e, burada aşağıdaki kurum tiplerinden bizim e, okullarımızı göremiyoruz. Diğer seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Diğer seçeneğine tıkladıktan sonra kurum tipimizi buraya yazıyoruz. İlkokul, lise ve e, ortaokullar bu şekilde K on iki ilkok-, K on iki okulu şeklinde yazabilirler. Ya da K on iki ilkokulu, ortaokulu, lisesi şeklinde. E, Milli Eğitim'e bağlı lise şeklinde de yazılabilir. E, takım okul türüne e, ilkokulsa ilkokul, ortaokulsa ortaokul, lise ise lise giriyoruz. Takımın eğitim seviyesi ise e, danışman hariç en yüksek eğitim seviyesine sahip olan kişiye göre seçiliyor. E, sahip olan takım üyesine göre seçiliyor. E, bu da şu anlama geliyor. E, bir takımın içerisinde birden fazla yaş grubunda öğrenci bulunabilir. E, ilkokul üçüncü sınıf ve e, ortaokul beşinci sınıf, ortaokul sekizinci sınıf aynı zamanda e, aynı takımın içerisinde bulunabilirler. E, burada yapmamız gereken en yüksek kimse, diyelim ki bir ortaokullu en yüksek e, bulunuyorsa bizim takımımızda, ortaokul seçeceğiz. E, takım okul, e, takım okulunu eğer okul türünü seçtiysek okulumuzu yazacağız. E, buradan diyelim ki farklı okullardan e, kay-, e, kaydoluyorsunuz aynı grubun içerisinde. O zaman en çok hangi okuldan varsa veya bir okulu seçerekten e, okul adını buradan girebilirsiniz. Eğer okul adınız listede yoksa diğer butona tıklayın ve aşağıdan e, açılacak e, kutucuğa okulunuzun ismini yazın. Daha sonrasında ülkeyi, ili ve ilçenizi seçmeniz gerekiyor. Daha önce katılıp katılmadığınızı yazmanız gerekiyor. E, ve takım tanıtım dosyası eklenecek. E, takım tanıtım metnini yazmanız gerekiyor. Bir de bu yüz elli kelime e, kadarlık bir takımı tanıtan bir metin aslında. Kısa bir şekilde burada örnek yazdım. E, daha uzun bir şekilde tek tek öğrencilerin açıklandığı bir metinde yazabilirsiniz. E, takımdaki rolünüzü seçmeniz gerekiyor. Öğretmen iseniz e, danışman olarak takımda rol alıyorsunuz ve danışmanı seçmeniz gerekiyor. E, onayları verdikten sonra takım kaydını tamamla diyebiliriz. Şimdi size takımın e, tanıtım dosyasından bahsedeceğim.
Takım tanıtım dosyasında takım bilgisi olması gerekiyor. Üye bilgisi ve genel bilgiler oluyor. Takım bilgisi dediğimiz takımın kuruluş yılı, amacı, bir tanıtım metni, tanıtım dosyasının bir özeti olması gerekiyor. Üye bilgisi olarak da üyelerin bölüm ve sınıfları, takım içerisindeki iş bölümü, danışman bilgileri vesaire oluyor. Genel bilgiler kısmında da daha önce katılmış olduğunuz bir yarışma varsa bunun yazılmış olması gerekiyor. Aldığınız ödüller, başarılar varsa bunlar girilebilir. Örneğin bir ilk veya ortaokuldan katılıyorsanız ve bir e-twinning projesini aynı sınıfta yaptıysanız bu sınıftan oluşturduğunuz projenin, sınıftan oluşturduğunuz grubun daha önceden katılmış olduğu bir yarışma olarak eklenebilir. Burada yaratıcılığınızı tamamen konuşturmanız gerekiyor. Burası eleme partına dahil olan bir kısım değil. O yüzden istediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. P D F olarak yükleniyor sadece. Bir Word dosyası üzerinden de hazırlasanız P D F'e dönüştürüp yüklemeniz gerekiyor ve iki sayfayı açmam, aşmaması gerekiyor. Şimdi örnek takım tanıtım dosyası gösteriyorum. Bu benim kendim yaptığım bir tanıtım dosyası. Takım danışmanı o zamanların Hasan Tan İlkokul Müdür Yardımcısı, şu an Necmettin Öztürk'ün müdürü Züleyha Birinci'ydi. Onlarla ilgili bir tanıtım dosyası hazırlamıştık. Burada öğrencilerin isim soyisimleri, takım üyelerinin buradaki görevleri, amacı, kim oldukları yazıyor. Genel bilgilendirici bir dosya hazırlıyoruz. Bütün bunlar bittikten sonra, takım oluşturduktan sonra girdiğimiz yerde, geldiğimiz yerde teknoloji yarışmalarına başvurmak için tıklayınız diye bir seçenek çıkıyor bize. Ama bunlara başvurmadan önce bir üye ekleme işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Üye eklemek için de yine aynı yerde e, takım bilgilerim kısmında e, aşağıda gösterdiğim üye işlemleri kısmından e, giriş yapabiliyorsunuz. Üye işlemlerine girdiğiniz zaman karşınıza üye ekleme paneli çıkıyor. Bu panelde üyelerin tek tek T C kimlik numaralarıyla maillerini ve rollerini yazmanız gerekiyor. Bir takımda sadece bir tane danışman olabiliyor. Yani bir tane yetişkin olabiliyor bir takımın başında. Ama takım içerisindeki öğrenci sayısı ona kadar çıkabiliyor. Burada takımın bir tane kaptanının olması gerekiyor. Öğrencilerin kendi T C kimlik numaralarıyla giriş yapılması gerekiyor. Mail adresi olarak velilerin mail adresi de kullanılabilir. Ee, buradan takıma davet edildikten sonra davetiye gidiyor e, mail adresine, girilen mail adresine. Ve oradan yine aynı şekilde e, videonun başında anlattığım gibi K Y S sistemine üye olarak giriş yapabiliyorlar, takıma katılabiliyorlar. Daha sonrasında başvuru sistemi geliyor. Ee, yarışmalara başvurmak için ana sayfadan direkt üçüncü kutucuktan başvura tıklamamız yeterli aslında. Başvurduğumuz zaman yarışmaların listesi çıkıyor karşımıza ve bu listeler içerisinde başvuru yapmak istediğimiz yarışmayı seçiyoruz. Diyelim ki çevre ve enerji teknolojileri yarışmasına başvurmak istiyoruz. Burayı seçtikten sonra Bize, e, grubumuzun yarışmanın seviyesi çıkıyor. Seviyeyi seçmemiz gerekiyor. Her seviye kendi arasında yarışıyor. E, ilk ve ortaokul beraber yarışıyor. Lise ayrı yarışıyor. Üniversite ve üzeri seviyesi ayrı yarışıyor. Diyelim ki lise seviyesinde bir katılımcısınız. E, grubunuz lise seviyesinde. Lise seviyesinin oradan başvura tıklayarak, e, yarışmaya başvuruyorsunuz. Başvura tıkladıktan sonra önümüze ön başvuru formu çıkıyor. E, buradan takımımızı seçiyoruz. Sisteme ekli olması gerekiyor takımımızın. E, ekli olan takımımızı direkt seçiyoruz. Projemizin başlığını ve açıklamasını yazıyoruz. Daha önce katılıp katılmadığımızı yazıyoruz ve, e, robot değilim deyip başvura tıklıyoruz. Sonrasında karşımıza bir onay sayfası geliyor. E, bu onay sayfasında bizim yazdığımız şeyleri bize gösteriyor aslında. Bir de bir başvuru I D'si ile bir takım I D'si veriyor bize. E, bu I D'ler üzerinden daha sonrasında ön değerlendirme formunu, proje detay raporunu gönderiyoruz. O yüzden, e, I D'ler bizim için önemli. Bilgilerimizi doğru girdiysek onaylaya tıklıyoruz. Onaylaya tıkladıktan sonra artık başvurularımızı başvurularım sekmesinden görüntüleyebiliyoruz. Veya, e, bize aynı şekilde başvurdu, başvurunuzu tamamladığımıza dair bir mail gelmesi gerekiyor. E, herhangi bir sorunuz varsa bu konuyla alakalı videonun altında yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, herkese bu süreçte başarılar diliyorum.